Nikahlarını kıymak üzere Güleç Belediye Başkanı Sayın Gökhan Mustafa Demirtaş'ı alkışlarınızla davet ediyorum.
Kamsız ailelerinin nikah akdini gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız. Bizleri yalnız bırakmayan, uzaktan gelen tüm dostlarımıza her iki aile adına teşekkür eder ve hoş geldiniz diyoruz. Az daha ses kuvvetli olsun.
Hazır.
Gelin Hanım, adınız soyadınız.
Zeynep Güllü.
Annenizin adı, babanızın adı, doğum yeriniz.
Medine Güllü. Şevket Güllü. Van Gevaş.
Evet, gelin hanıma alkışlıyoruz sayın misafirler. Evet damat bey, hazır mıyız?
Hazırım.
İyisin değil mi? Heyecanlısın ama. Köprüden önce son çıkış. Son kararın değil mi? Hadi bakalım. Damat bey, adınız soyadınız.
Emre Kamsız.
Annenizin adı, babanızın adı, doğum yeriniz.
Hatice. Hüseyin. Karadeniz Ereğli.
Evet, damat bey alkışlıyoruz sayın misafirler. Evet, bugün birbirinden değerli şahitlerimiz var. Gerçi sizin de yakından tanıdığınız. Ben öncelikle gençliklerimizi bu mutlu günde yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Yasa gereği şahitlerimizi tanıyalım. Beyefendi, adınız soyadınız.
Teşekkürler.
Murat Sesli.
Teşekkür ederiz.
Bayram Başol.
Teşekkürler.
Mustafa Aydın.
Teşekkür ederiz.
Saffet Bozkurt.
Evet, şahitlerimizi de alkışlıyoruz Sayın Misafir. Sözlü olarak evlenmek istediğini belirtirseniz evlenme akdini gerçekleştireceğim. Siz Sayın Zeynep Güllü, Sayın Emre Gamsız Bey'i hiçbir kalpte kalmadan hür ve özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Emre Gamsız, Sayın Zeynep Güllü Hanım'ı hiçbir kalpte kalmadan hür ve özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Saygıdeğer şahitlerime soruyorum. Çiftlerin hem yazılı hem de sözlü olarak evlenmek isteklerini duydunuz. Çiftlerimize şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum, evet.
Teşekkürler.
Sevgi ve saygıların hiç tükenmediği, huzur ve mutluluk dolu bir hayat sürmeleri dileğiyle ben de evet diyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben de bu kardeşlerime bir ömür mutluluk diyerek Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Evet, kabul ediyorum.
Teşekkürler başkanım.
Efendim, Allah nazardan saklasın. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Kabul ediyorum. Şahitlik ediyorum.
Teşekkürler.
Şahitlik ediyorum. Allah hayırlı eylesin. Ömür boyu mutlu olsunlar. İki cihanda aziz olsunlar diyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Evet değerli misafirler, alkışlar kuvvetli olsun. Nikah akdimizin altına alıyoruz.
Para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Neye yarar olsa da altınlar.
Evet değerli misafirler, sizlerin ayağa kalkmanızı rica edeceğiz. Şu andan itibaren evlenme akdi yapılmış bulunmaktadır. Medeni Kanunu tarafından vermiş olduğu yetki istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutlu olun, mutlu. Evet, öptünüz. Değerli misafirler, katıldığınız için teşekkür ederiz. Aile cüzdanını da vermek üzere, sol kapıya koymak üzere de Zonguldak Milletvekilimiz Sayın Saffet Bozkurt'a kendisine teslim ediyorum. Buyurun vekilim.
Mevlam ömür boyu mutlu etsin. Hayırlı uğurlu olsun. İki cihanda aziz ve bahtiyar olsunlar diyorum. Sayın Başkanım aile cüzdanını bize tevdi etti. Biz de diyoruz ki genel temayüller gereği ve yuvayı dişi kuş yapar atasözü gereği gelin hanıma aile cüzdanını tevdi ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
Sevgili çocuklar, kısa bir sohbet programı olacak. Ailelerinizin yanına alayım lütfen sizleri. Sahneyi boşaltalım.
Ahir zamanda ümmetinin çokluğu ile diğer ümmetlere nazaran onlarla ben iftihar edeceğim buyuruyor. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afana ve gfir lena verhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Vel muafete daimete fid dini ve dünya vel ahire. Vel fevze bil cenneh ve necate minen nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, mücella, aziz, latif ruhu saadetlerini hediyeledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.